Sıcaklarda neye dikkat etmeliyiz? Yanıtları haberimizde.
Eyyamı bahur, çöl sıcağı mı?
Aşırı sıcak, yana yana geldik.
Sıcaklıklar daha da artacak.
Of, geçmiş olsun.
Eyyam bahur vahşi bir sıcaklık veyahut da cehennem sıcakları dediğimiz, Afrika sıcakları dediğimiz sıcakları ifade ediyor.
Önümüzdeki 10 gün boyunca güneş tepemizden eksik olmayacak. Yaz mevsiminin en sıcak, en bunaltıcı günleri, eskilerin deyimiyle Eyyam-ı Bahur sıcaklıkları başlıyor.
Hiç böyle bir sıcak görmemişim şimdiye kadar.
Gerçekten bunalıyoruz yani, gölge aramaya çalışıyoruz.
İstanbul'da şu an için sıcaklık 32 derece, bu daha da artacak.
Çok kötü yani, buna bile dayanamıyorum.
Bugün rüzgar da esmiyor. O yüzden hava bayağı sıcak.
Çok kuvvetli sıcak hava, yani muson uzantılı diyoruz biz buna. Türkiye'yi doğudan, yani güneydoğudan etkisi altına alıyor. Temmuz ayı sonu ile Ağustos ayının ilk haftaları, iki haftası Eyyam-ı Bahur görülüyor.
Ya inanılmaz bir sıcak var yani 40 dereceyi buluyor herhalde. Nasıl dayanacağız bilmiyorum.
Yapabilecek çok fazla bir şey yok bu dönemde. O yüzden en kolayı gölgede serinlemek.
Vallahi şu an içim daralıyor ama çok mutluyuz. Her şey için değer yani.
Sıcak havada almamız gereken bazı önlemler de var.
Diyoruz ya 11 ile 16 arasında saatler arasında artık 10 ile 17 arasında çekmemiz lazım. Çünkü çok sıcak. Güneş çarpmaları etkili olacak. Bol bol su içmelerini tavsiye ediyoruz veya sulu gıdalar almaları gerekiyor. Bol bol da dinlenecekler. Bu 2 hafta böyle.
Su hiç aklıma gelmiyor. Aslında susuyorum ama hani bu sıcakta bir yerde durup da su almaya bile halim olmuyor.
Yani çok dışarı çıkmamaya özen gösteriyorum.
Uyuyarak evde, dışarı çıkmayarak.